Anım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi güzel Muhammed Şevahi dün nübüvve Peygamberlik müjdeleri Mevlana Abdurrahman Camii İmran bin Hasin radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ile bir seferdeydim. Bir gece sabaha az bir zaman kalıncaya kadar yürüdük. Sonra bir yerde konaklayıp uyuduk. Sabah namazına uyanamadık. Güneşin sıcağının tesiriyle ilk uyanan Hazreti Ebubekir sindik radiyallahu anh oldu. O da Hazreti Ömerül Faruk'u radıyallahu an uyandırdı. Hazret Ömer uyanınca uyuya kaldığımızı görüp yüksek sesle tekbir getirdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de uyandı. Sonra eshab-ı kiram uyanıp sabah namazının geçtiğinden şikayet ettiler. Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem korkmayınız. Yola devam ediniz buyurdu. Bir müddet gittikten sonra Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir yerde konakladı ve su istedi. Cemaat ile sabah namazını kıldı. Aynı namazları kazaya kalmış idi. Namazdan sonra hesaptan birinin bir kenarda durduğunu gördü. Sen için namaz kılmadın." diye sordu. O şahıs "Cünüp oldum." Su bulamadım ya Resulallah dedi. Teyemmüm et buyurdu. Sonra yola devam ettik. Eshab-ı kiram susuzluktan şikayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi radıyallahu an ve eshabtan birini huzuruna çağırıp bizim için su arayınız buyurdu. Su aramak için gittiler. Bir kadına rastladılar. Bir deveye iki tulum su yüklemiş kendisi de deveye binmişti. O kadından suyun nerede olduğunu sordular. Kadın su için dün bu vakit yola çıkmıştım dedi. Kadını Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna getirdiler. Resulullah bir kap istedi ve tulumdaki sudan bu kaba dökün buyurdu. Kaba su döktüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kaptaki sudan alıp mübarek ağzında çalkalayıp tekrar kaba boşalttı. Kaptaki suyu da tuluma boşalttı. Sonra "Geliniz, bu sudan içiniz." buyurdu. Herkes ihtiyacı kadar su aldı. Sonra cünüp olup su bulamayan sahabiye de bir kap su verip bununla gusül abdesti al buyurdu. Suyun sahibi kadın, olanları seyrediyordu. Herkesin su ihtiyacı bitince, kadının tulumundaki su, öncekinden daha fazla duruyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kadına bir miktar hurma, un ve sevik verdi. Senin suyunu eksiltmedik. Allahü Teala bize su verdi, buyurdu. Kadın, oradan ayrılıp, kavminin yanına gitti. Niçin geç kaldın dediler. O da olanları aynen anlattı. Sonra kadın, Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem, kast ederek, onun için kavminin dininden başka bir dine davet ediyor, diyorlar. O ya büyük bir sihirbazdır ya da Allah'ın peygamberidir, dedi. Sonra eshab-ı kiram o civarda ganimet elde ettiler. O kadının kavmine hiç dokunmadılar. Kadın bu hali görünce kavmine ister misiniz Müslüman olalım dedi. Bütün kavmi Müslüman oldu. Ebu Hüreyre radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Bir defasında açlıktan neredeyse karnım sırtıma yapışacaktı. Mideme taş bağladım birisi beni evine götürsün de bir şeyler yedirsin diye eshab-ı kiramın gelip geçtiği yol üzerine oturdum. Önce Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh geldi. Ona Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerimeyi sordum. Maksadım beni evine götürüp bir şeyler yedirmesiydi. Sonra Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh Oradan geçiyordu. Ona da bir ayeti kerimeyi sordum. İkisi de beni götürmediler. Sonra aniden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bana bakıp yüzümden aç olduğumu anladı. Ey Ebu Hüreyre, benimle birlikte gel, buyurdu. Resulullah'ı takip ettim. Mübarek sevçelerinden birinin evine gittik yanınızda hiç yiyecek bir şey var mıdır diye sordu. Eve falan kimse sizin için biraz süt hediye göndermiş dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana ey Ebu Hureyre git Eshab-ı Soffa'yı çağır buyurdu. Eshab-ı Soffa malı, çoluk çocuğu olmayan sahabiler idi. Mescitte kalırlar, ve eshab kiram onlara bakardı. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem hediye gelince ondan hem kendisi yer hem de eshab-ı verirdi. Sadaka gelince kendisi yemez, onun tamamını eshab-ı verirdi. Ben kendi kendime, o sütten önce biraz içseydim, sonra eshab-ı soffayı çağırsaydım, çünkü onlar gelirse, bana bir kase sütten ne kalacak? diye düşündüm. Sonra eshab Soffa'yı çağırdım. Hepsi gelip, Resulullah'ın huzuruna oturdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana, Ey Eba Hureyre! Süt kasesini al, bana ver, buyurdu. Sonra tekrar bana geri verdi. Bunu herkese ver, hepsi içsinler, buyurdu. Eshab-ı hepsi tek tek o kaseden süt içtiler. Ben ve Resulullah henüz içmemiştik. Resulullah süt kasesini elimden mübarek eline alıp yine bana geri verdi ve iç buyurdu. Sütten bir miktar içtim. Yine iç buyurdu. İçtim. Bir daha iç buyurdu. Tekrar içtim. Dördüncü defa iç buyurdu. Ya Resulallah, artık içmeye mecalim kalmadı. İyice doydum dedim. Elimden süt kasesini alıp, kalan sütü de kendileri içtiler. Enes bin Malik, radıyallahu anh, şöyle anlatmıştır. Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Medine'ye hicret ettikleri zaman, ben sekiz yaşındaydım babam vefat etmişti. Annem Ebu Talha radıyallahu anh ile evlenmişti. Ebu Talha çok fakirdi. Bir iki gün hiç yemek yemeden geçirdiğimiz zamanlar olurdu. Bir gün annemin eline biraz arpa geçmişti. O arpayı un yaptı ve iki ekmek pişirdi. Komşudan da biraz süt istedi. Bana haydi git. Ebu Talha'yı çağır da beraber yiyelim dedi. Ben, yemek yiyeceğiz diye sevinerek dışarı çıktım. Bir de baktım ki, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Eshab-ı kiram, Rıdvanullahi teala aleyhi mecmainle oturuyorlardı. Huzuruna yaklaşıp, Ya Resulallah, annem sizi çağırıyor dedim. Kalktılar, Eshab-ı kirama da kalkınız buyurdular. Eve doğru yürüdük. Eve yaklaşınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babalığıma ey Eba Talha hiçbir şey hazırladın mı ki bizi davet ediyorsunuz buyurdu. Ebu Talha radıyallahu an seni peygamber olarak gönderen Allah hakkı için dünden beri bir lokma yiyecek yemedim. Evde de yiyecek bir şey olduğunu zannetmiyorum, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o halde Ümmü Selim bizi niçin davet etti ve bir bak, buyurdu. Ebu Talha evine girdi ve hanımı Ümmü Selim'e, Resulullah'ın niçin davet ettin diye sordu. Hanımı İki arpa ekmeği pişirdim. Komşudan da biraz süt aldım. Enes'e "Baban Ebu Talha'yı çağır, gel yiyelim." diye söyledim dedi. Ebu Talha dışarı çıkıp durumu Resulullah'a anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Üzülmeyiniz. Bizi evine al." buyurdu. Birlikte eve girdik. Resulullah anneme "Ey Ümmü Selim," O ekmekleri getir, buyurdu. Sonra mübarek elini ekmeklerin üzerine koydu. Ey Eba Talha, hesaptan on kişi çağır, içeri gelsinler buyurdu. Ebu Talha on kişi çağırdı. Rasulullah onlara oturun, Bismillah diyerek benim parmaklarım arasından yiyiniz buyurdu. O on kişi yiyip doydular on kişi daha çağır, buyurdu. Ebu Talha, on kişi daha çağırdı. Onlar da aynı şekilde yiyip doydular. Böylece, yetmiş üç kişi, o yiyecekten yiyip doydu. Sonra bize, Ey Ebu Talha ve Ey Enes, geliniz, yiyiniz, buyurdu. Resulullah ile birlikte, biz de yiyip doyduk. Sonra ekmekleri Ümmü Selim'e verdi. Al, ye ve dilediğin kimseye de yedir, buyurdu. Abdurrahman bin Ebi Bekr, radıyallahu anhüma, şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile, hesaptan 130 kişi bir yolculuktaydık. Resulullah, içinizde hiç yiyeceği olan var mıdır? diye sordu. Hesaptan birinde bir sağa kadar, bir sağa 4,2 litredir, un bulundu. Hamur yapıp pişirdiler. Sonra bir müşrik geldi. Yanında bir koyunu vardı. Resulullah ona, koyunu satar mısın, yoksa hediye mi edersin buyurdu. Satılıktır deyince, koyunu satın aldı. Koyunu kesip, ciğerini kebap yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyunun etinden 130 kişinin her birine bir parça verdi. O sırada bir kimse orada değildi. Onun payı da ayrıldı. Kebap yapılan ciğeri iki kap içine koydular. Hepimiz ondan yiyip doyduk. Kap içinde biraz da artmıştı. Sonra develeri yükleyip yola devam ettik. Sümre bin Cündep radıyallahu anh anlatmıştır. Bir gün Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna bir tabak yemek getirdiler. Sabahtan öğleye kadar bir grup yiyip gitti. Bir başka grup geldi. Birisi bana o tabağa başka yerden yemek konuyor mu diye sordu. Hayır, ancak şuradan yardım geliyor diyerek gökyüzüne işaret ettim. Canım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi güzel Muhammed